Değerli Bağlamalı hemşerilerim, sizleri şahsım ve İSFADER Yönetim Kurulu adına saygıyla, sevgiyle ve hürmetle selamlıyorum. Bütün dünyayı ve ülkemizi etkisine alan koronavirüsü salgını nedeniyle zor günler geçirdiğimiz muhakkaktır. Bu süreçte Rabbim milletimizin ve devletimizin ebedi yar ve yardımcısı olsun. Değerli hemşerilerim, birlik, beraberlik ve dayanışmaya en çok ihtiyaç duyduğumuz böylesi günlerde İSFADER olarak her zaman olduğu gibi çalışmalarımız ve hizmetlerimiz siz değerli hemşerilerimizin yararı ve faydası doğrultusunda devam edecektir. Yardımlaşmaya ve dayanışmaya en çok ihtiyaç duyduğumuz bu zor günlerde yaklaşan 11 ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerif'i karşılayacağız. Malumunuz olduğu üzere Ramazan ayı sebebiyle hayırsever hemşerilerimizin desteğiyle İSFADER'in öncülüğünde ihtiyaç sahibi hemşerilerimize erzak ve kumanya yardımını başlatmış bulunmaktayız. Haydi Bağlama, gün bir olma günüdür. Gün paylaşma günüdür. Bu sıralar belki ekmeğimizi ayrı sofralarda bölüşeceğiz. Ama bölüşmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Biz büyük bir aileyiz. Biz yüce Türk milletiyiz. Bu zor günlerin üstesinden hep beraber geleceğiz. Sevgili Bağlamalı hemşerilerim, sözlerime son vermeden önce İSFADER Yönetim Kurulu olarak "Paylaşmanın tam vakti Bağlama" sloganıyla başlatmış olduğumuz yardım kampanyasına siz değerli hemşerilerimizin maddi ve manevi desteklerini bekliyor. Sizleri saygı, sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.